Anksiyeten mi var? Kendini böyle içten içe çok kaygılı, korkulu mu hissediyorsun? Belki de şu ana kadar anksiyeteye olan bakış açın çok da net olmadığından dolayı, çok da böyle bütünsel bakmadığından dolayı anksiyeteyi tamamen yanlış anlamış olabilir misin acaba? Bu videomda yine kendi tecrübelerimi ve senin için yardımcı olacak bazı öğretileri paylaşacağım. Umarım böyle yine senin için çok yararlı olur. Bana gelen pek çok danışanım şu sözlerle geliyor. Anksiyeteden kurtulmak istiyorum. Artık yeter. Artık bu korkuyu, bu kaygıyı hissetmek istemiyorum. Bu benim hayatımı çok fazla etkiliyor diye geliyorlar. Ve ben de onlara aslında ilk önce kendi hikayemden birazcık bahsedip daha sonrasında amacımızın gerçekten kurtulmak değil de belki de o kaygılarımıza, korkularımıza bir alan açmak, onları duymak, o versiyonlarımızla yakınlaşmamızın gerektiğinden bahsediyorum. Şimdi mesela biraz daha böyle samimi samimi konuşalım seninle. Anksiyete. Ben uzun seneler anksiyete yaşadım ve evet hayatımın en zor zamanlarıydı. Ama şu anda anksiyeteye baktığımda ve yaşadığım tüm diğer psikolojik durumlar, aldığım bütün travmalar bana her zaman çok büyük hediyelerle geldi. İlk önce buradan başlayalım. Bir acı bize nasıl hediye olabilir? Bunu biraz açmak istiyorum. Acı dediğimiz şey öğretinin ham versiyonudur. Öğreti de onun pişmiş versiyonudur. Yani aslında aynı özün sadece farklı bir versiyonu diyebiliriz. Farklı bir formu diyebiliriz. Biz acı verici olaylara sadece negatif olarak bakıyorsak oradaki öğretiyi alamıyoruz. Ama bu acı, bu durumlar, bu döngüler bana neler öğretmeye çalışıyor diye bakmaya başlamanla beraber oradaki öğretiyi almaya başlıyorsun. Ve o zaman buna anksiyete diyebilirsin, depresyon diyebilirsin, bazen kalp kırıklığı diyebilirsin, bir döngü diyebilirsin. Acı verici bir döngü var orada yaşadığın. Buradan öğretiyi almanla beraber onu adeta böyle bir altına dönüştürüyorsun. Çok daha bir değer katıyorsun. Ve artık o olaya bakarken, anksiyeteye bakarken, o duruma bakarken negatif olarak bakmaktansa teşekkürle, şükürle bakıyorsun. Çünkü aslında o acı sayesinde kendi içine bakabilmişsin ve o döngüden çıkabilmişsin. Peki acıyı öğretiye biz nasıl dönüştürebiliriz? Biraz bunu gel seninle konuşalım. Şimdi acıyı öğretiye dönüştürürken aslında 4 basamağımız oluyor. Birinci basamak acıyı hissetmek. Yani orada bir negatif duygular hissediyorsun, bir rahatsızlık hissediyorsun. Birinci basamağımız bu oluyor. İkinci basamağımızda ise onu dönüştürme isteği. Yani bu acıdan artık rahatsız oluyorum, bu bir gitsin, İstemiyorum gibi cümleler kendi içimize kurabiliyoruz.
Pek çoğumuz birinci basamak ile ikinci basamak arasında dönüp duruyor. Öyle ufak bir döngüye sahibiz genelde. Yani negatif hissediyorsun, daha sonra değiştirmek istiyorsun. Negatif hissediyorsun, sonra bundan arınmak istiyorsun. Derken 1 ile 2'nin arasına girip duruyorsun ama başka bir şey yapmıyorsun. Asıl önemli olan şey, yani asıl o döngüyü dönüştürdüğümüz nokta üçüncü basamakla olacak. Ancak şimdi buradan devam edelim. Şimdi orada değişme isteği geliyor dedim ya. Değişme isteği geldiğinde olabildiğince yoğun bir istek olması lazım. Eğer ki hayatındaki o acı çok yoğunsa artık dayanılmaz bir noktada hissediyorsan artık yeter, artık burama kadar geldi ve artık buna tahammül etmeyeceğim diyorsan, bunu dediğin o noktada farklı bir şey olmaya başlıyor. Çünkü artık tolere edebileceğim bir seviyede değil. Artık bu durumda kalmak isteyebileceğim bir seviyede değil. Oldukça yoğun bir seviyeye geldikten sonra üçüncü basamağa geliyoruz. Üçüncü basamakta da artık kişi kendine içine bakıyor ve o öğretiyi alıyor. Yani kendine bakması ne demek? İlk önce bunun bir döngü olduğunu fark ediyor. Ben 1 ile 2'nin arasında dönüp duruyorum ve bunun için herhangi bir şey yapmadığımı fark ettim demek. Bu oldukça önemli. Döngüde olduğunu fark ettiğinde döngüden çıkmayı da başarabilirsin çünkü. Çoğumuz döngüde olduğumuzu bile fark etmiyoruz pek çok farklı konuda. O yüzden bir, döngüde olduğumuzu fark ettik. Daha sonra orada ne oldu? Benim bunu dönüştürmek için neler yapmam gerekiyor? Ya da bu acı, bu durum, bu döngü bana ne öğretmeye çalışıyor? Ben neden bu döngünün içerisine dönüp duruyorum da öğrenmem gereken neydi de ben henüz öğrenmedim? Bunu sorguladığında orada bazı cevaplar belirmeye başlayacak. Bu cevapları almanla beraber de dördüncü basamağa geçiyoruz. Orada da artık senin öğretiyi almışsın ve frekansın yükseliyor dördüncü basamakta. Yani eskiden seni böyle çok da aşağı çeken o durumlar dördüncü basamağa gelmenle beraber artık onlardan arındığın için frekansın yükseliyor. Ne demek bu? Daha huzurlu hissediyorsun. Hayatın daha netleşiyor, daha ferahlıyor. Aslında kaygılarımıza da bu şekilde baktığımız zaman bizi kaygılandıran, anksiyete hissetmene neden olan, yani yoğun seviyede kaygı hissetmene neden olan pek çok hayatında döngü var şu anda. Peki bu döngüleri fark etmezsek nasıl dönüştürebiliriz? Dönüştüremeyiz. Orada öğrenmen gereken bazı öğretiler var. O öğretileri aldıktan sonra o döngüden arınıyorsun. Çünkü bu döngü aslında bizim karmik döngümüz oluyor. Karmanın ta kendisi. Şey gibi düşünebilirsin bak. Geçen gün bir danışanıma şu örneği veriyordum. Hatta dün konuşuyorduk. Biz diyelim birinci sınıftayız. Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçmen için sınavlarından geçmen lazım.
Derslerini vermen lazım. Öyle değil mi? Eğer ki bütün derslerden kalıyorsan ikinci sınıfa geçemezsin. Çünkü hazır değilsindir. Hayat da aslında böyle. Yani biz o dersi verene kadar o dersi tekrar oluyoruz. Yani tekrar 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 sınanıyoruz. Sınavlara girip duruyoruz. Ta ki gerçekten öğrenene kadar. O öğretiyi aldığında, artık sindirdiğinde zaten bir sonraki seviyeye geçiyorsun. Bir sonraki seviyede de daha farklı öğretiler oluyor. Ama o sınıflardan ilerleye ilerleye artık özünü daha iyi tanıyorsun. Bu bir ruh okulu. Bu öze giden bir yol. Ben hayatı bu şekilde görüyorum. Ben çok daha böyle holistik perspektiften, ruh, beden, zihine bakarak daha derinden çalışmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla aslında burada olayın özünü gördüğünde, yani biraz daha büyük resimlere bakmaya başlamanla beraber yaşadığın şeylerin negatif olarak değil de gerçekten sana o öğretiyi, o altını vermek için yaşandığını görmeye başlıyorsun. O zaman işte şükür doluyorsun. O zaman birinci seviyeyi bitirmiş, ikinci sınıfa, ikinci seviyeye geçmiş oluyorsun. Bir örnek vereyim ben sana. Daha böyle spesifik, daha kafanda oturması için. Ben üniversitedeyken, yani ben lisedeyken zaten sosyal fobim başlamıştı. Ama üniversitedeyken çok daha farklı seviyelere gelmişti kesinlikle. Ve böyle kaçıyordum. Yani sunum olacaksa oradan kaçıyordum. Sosyal anksiyetem vardı benim. O derse gitmek istemiyordum. Yani dersteysem bile ne bileyim konuşmak istemiyordum. Oldukça zordu benim için, öyle söyleyeyim. Daha sonra bu sunumlarla alakalı o kısma biraz daha bakmamla beraber ben sunumlardan neden bu kadar kaçıyorum? Ben neden bu kadar rahatsız oluyorum? Benim neye ihtiyacım var? Neyi dönüştürmeye ihtiyacım var dediğimde en çok rahatsız olduğum şeyin o resmiyet olduğunu fark ettim. Herkes bir kalıbın içerisinde aynı görünmeye, aynı davranmaya, aynı tarz sunumları yapmaya çalışıyordu. Ama ben kendime has bir şey yapmaya ihtiyacım vardı. Onu fark ettim. Kendime has şey de mesela sunumdaki renkleri değiştirmek, tasarımı değiştirmek, sunum yaparken belki insanlarla etkileşime girmek, belki espriler, belki komik videolar koymaktı sunumuma. Ve bunu yapmamla beraber sunum yapmak benim için çok daha zevkli bir hal almıştı. Ve çok şaşırmıştım. Benim için en büyük korkum nasıl böyle bir şeye dönüştü? Onu düşündüm. Diğer yandan insanlarla konuşmak, bu şekilde işte topluluğa kendimi zaten ifade etmek zordu. Sonra dedim ki mesela bu YouTube kanalıma başlarken de dedim ki ben kendime has, özgün içerikler üreteceğim, eğleneceğim, samimi olacağım. Karşımdaki insan benim böyle geçmiş versiyonlarım gibi düşüneceğim. O Merve'lere yardımcı olurken bu videoları çekeceğim dedim. Kendime bir hayat oluşturdum aslında. Kendi eğlendiğim, zevkli hissettiğim, kendi tanımlarımı ben oluşturdum.
İhtiyacım olan şey buymuş çünkü. Bunu yapmamla beraber senelerdir devam ettiğim şu anda mesela bu kanalımda seninle konuşuyorum. Öyle düşün. Sen de bu senelerce verdiğim eforun sonucunda şu anda karşıma çıktın. Belki ilk defa bu videoyu izliyorsun. İyi ki de izliyorsun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Umarım böyle sen de ailemize katılırsın. Soruların varsa bu arada yazabilirsin. Böyle belki hikayelerin varsa benimle paylaşabilirsin. Yorumlar altında böyle samimi, sıcacık böyle bir aile olarak buluşabiliriz. Neyse, öğretiye gelirsek. O yarayı kendime dönmem, kendime bakmam için kullandım. Yani neye ihtiyacım var da neden bunu yaşıyorum ve o kaygıyla neden böyle bir iletişimim var diye düşünmemle beraber kaygılanmaya izin vermeye de başladım. O da ayrı bir konu. Şimdi oralara girersek farklı bir video konusu olur. Ama özünde orada kaygımız için de alan oluşturmak, bütün duygularımız için alan oluşturmak ve o versiyonlarla yakınlaşmak tabii ki burada önemli olan bir başka nokta. Şimdi bugün bu videoyu izlerken kalem kağıt alabilirsin demiştim. Belki henüz almadıysan şu anda da alabilirsin. Videoyu durdur ve şunları düşün. Beni kaygılandıran döngüler neler? Belki hiçbir şey aklına gelmiyor olabilir ama devam et. Hayatımda en çok beni rahatsız eden o kaygıyı yoğun hissettiğim anları bir yazayım diyebilirsin. Kaygıyı yoğun hissettiğin anları yaz. Olabildiğince spesifik olsun bu. Mesela bende şey vardı. Sınıfta U şeklinde oturmuşuz, sıralar böyle duvara dayalı ve herkes kendini böyle sırayla anlatmaya başladığında çok büyük bir kaygı hissediyordum. Mesela beni tetikleyen anı buydu. Sen de yaz. Seni tetikleyen o spesifik durumlar, kişiler, kelimeler neler? Kaygını tetikleyen durumları böyle spesifik olarak yaz. Bunları şöyle bir listele. Daha sonrasında ise bunların her birine bizim girip bakmamız lazım. Ben burada neye dönüştürebilirim? Benim ruhum, özüm ne istiyor yani? Ne olsa çok daha rahat hissederdim mesela. Nasıl bir gerçeklik oluşturabilirim bu nokta için? Belki zihninde bunu dönüştüremem diye düşünebilirsin ama her zaman bir çözüm var. Her zaman seçim hakkın var. Sadece bir şeyi seçmemeyi tercih ediyor olabilirsin. Unutma. Ve o yüzden bu döngülerin içerisinde kalmaya devam ediyor olabilirsin. Belki içindeki o rahatsızlık, o negatiflik yeterince güçlü olmadığı için konfor zonunda kalmayı tercih ettiğinden dolayı o bir ve ikinci aşamalarda kalıp böyle dönüp duruyor olabilirsin. Ama bu yol öyle bir yol ki gerçekten kaygını dönüştürmek istiyorsan, yani anksiyeteden, anksiyeteni rahatlatmak, artık daha dengede hissetmek istiyorsan içinde yanan bir ateşe ihtiyacın var. Gerçekten onu dönüştürmeyi isteğine sahip olman oldukça oldukça önemli. Biliyorsun ben İngiltere'de yaşıyorum ama bütün dünyadaki danışanlarımla online terapi yapıyorum. İngiltere'de, Liverpool'da yaşıyorsan burada tabii ki ofisime de gelebilirsin. Burada yüz yüze de seans yapabiliriz. O zaman şimdilik bugünlük böyle sonlandıralım. Seni çok öpüyorum. Çok çok kendine iyi bak. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.